Elizabeth, can you please play piano for our guests here, darling?
Bugün sizi her köşesi farklı bir dönemi fısıldayan çok özel bir yere götüreceğim. Burası öyle bir şehir ki bir sokağına girdiğinizde kendinizi Roma İmparatorluğu'nda, diğer bir sokağında ise 1700'lerde çay içerken buluyorsunuz. Yolda yürürken karşınıza bir anda 2000 yıllık Roma hamamları çıkıyor. Biraz daha ilerliyorsunuz, Jane Austen'ın romanlarından fırlamış gibi duran evlerle karşılaşıyorsunuz. Ve daha sonra 250 yıllık ihtişamlı bir evin içerisine adım atabiliyorsunuz. İşte bugünkü videomda sizlerle tam da bu hissi paylaşmak istiyorum. Hazırsanız geçmişe doğru yolculuğumuz başlasın.
You have to remember these are there, so you have to be very, very quick at opening your thighs, otherwise you slice your thighs, yeah? So I just showed you this as a matter of theory for you.
Hani dönemin en zenginleri yaşıyormuş genelde. Hani orta düzeyde bir insansan buralarda yaşayamaz mısın? Hatta buranın bir tanesinin içine girebiliyoruz diye biliyorum. Burada Bridgerton izleyenler iyi bilir.
Bakın ay.
Buraları falan gösteriyorlardı. Burada geçmemiş ama buranın hayatını konu alan.
Bizim şu şey yaptığımız filmde, dizide mi şey başta işte genç kızlar falan gidiyordu at arabasında şey yapıyor.
Evet, hani sosyete hayatı gibi daha çok işte balolar.
Aynen. Kızlarını ev vermeye çalışıyorlardı.
Aynen, balolarla ev vermeye çalışmak. Bir de buranın adı Crescent olarak, Royal Crescent olarak geçiyormuş sanırım bu evlerin.
Konuşacaksan diye.
Nedenini ne biliyor musun?
Kraliyet. Kraliyet ailesindekiler mi?
Efendim?
Yaptırmış.
Efendim?
Royal kraliyet demek.
Yok yok, Crescent. Crescent hilal demek. Yani hilal şeklinde baktığınızda buralar.
Gece yatmayıp çalışmış ya.
<laughs> Evet, gece dersime iyi çalıştım.
<laughs> Her şeyi biliyor. <laughs> Yeni bahsediyorum.
Yalnız burada hala insanlar yaşıyor bu arada hani.
Yani bu kadar evi boş bırakmazlar.
Ve aşırı ferah, çok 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 güzel.
Evlerin içi ama muhtemelen çok dardır gibi geliyor bana.
Girelim istersen.
Girelim tabii.
Burada fotoğraf çekileyim.
Çok iyi ya şu. Sen de şuna binecek misin? <laughs> Bak şurada yine öğrenciler var yalnız.
Hayır.
Öğrenciler iyi geziyor bu ülkede.
Şimdi içeride bizi karşılayacak olan şey insanların gerçek evleri bu şekilde. Hani nasıl oluyormuş, işte ne kullanıyorlarmış, mobilyalar falan. Yani hayat tarzlarını görmüş olacağız. Ev turu yapıyoruz şu an.
Çok güzel ya.
Şu an resmen Pride and Prejudice'da yaşıyor gibi hissediyorum.
Değil mi? Öyle bir şey var. Hafif arkadan bir atmosfer oluşturmak için ses veriyorlar.
Aynen.
Yeme sesi falan veriyor.
I must congratulate you on the cleanliness of the house.
Değil mi? Şuradaki basamağı bu arada cam yapmışlar. Bakın ne kadar eskiymiş aslında.
Restore etmişler.
Aynen. Dışarıda asansör var.
O sonradan yapılmıştır ama bence. O zamanlar var mıdır asansör sence?
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bizim evimizden daha yeni bu.
Handeş bu mutfağa gidiyor herhalde.
Vallahi ay orayı ben çok merak ediyorum.
Oo.
Vallahi ama.
Oha.
<gasps> İnanmıyorum.
Vay be.
Farklı bir döneme geldik ya.
Aynen. Bunlar gerçek mi acaba? O zamanlar giydikleri şeyler mi acaba yoksa yok hani yeni mi acaba koydular sonradan?
Evet ya o dönemin şeyleridir de yeni mi bilmiyorum.
Yoksa onların kullandıkları şeyler mi?
Eski kokuyor.
Terlemişler mi? Yok. Ocakları aslında bu odası. Şurası fırınları.
Aynen.
Taş fırını var bildiğin. Bu da aynı şekilde kömürü atıyorsun içine.
Kömürlü ocaklar bunlar.
Hepsi zaten öyle de elektrikli yok tabii o zaman da.
Yani evet doğru.
Şurada da var, şurada da var, burada da var.
Var.
Hepsi. Şu açıkta, şu taş fırın bildiğin ekmek yapmak için.
Ama düşün yani bir sürü.
Bu da yine bir şeyler haşlamak için falan mı bilmiyorum.
Ya düşün yani çok fazla insan yaşıyor evde. Kızı, oğlu, annesi, babası, danası.
Aynen aynen. Yani bir sürü katlı. Bak ekmeklere bak.
Vay be burası da daha devam ediyor.
Ekmekleri yalnız eskiden güzelmiş.
Efendim?
Ekmekleri eskiden güzelmiş diyorum.
Bu neyliymiş?
Bu da çikolatalı muhtemelen. Zencefil mi şunlar?
Tereyağlı ekmekmiş herhalde.
Şu zencefil değil mi?
Tarçın.
Tarçın mı?
Hı hı. Yok. Sahte.
Meyveler o kadar güzel görünüyor ki yani.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bath'a gelirseniz
Buraya batmadan gitmeyin. <laughs>
ya
Burada biraz daha uzun vadede tutmak istediğiniz yiyeceklerinizi koyuyorsunuz galiba. Biraz daha serin ya.
şu hala Ikea'da satılıyor. <laughs> Ütü odası. Aa evet.
Ya ütü odası aynı zamanda işte dolap gibi, kiler dediğin gibi.
Aynen ve yani şu an mesela dışarısı da güzel gerçi ama hani ışık gelmesine rağmen çok şey serin bir yer. Taştan kaynaklı olarak sanırım.
Aynen.
Buraya annemi getirmek çok isterdim. Yani o
You should get some sleep, Jane, my dear. I want to.
Gel gel.
çocuğu varmış. Birazcık uyumalısın diyor. Hizmetçilerin odası burası.
Sese bak belli.
Buraya özenmemişler. Benim bardaklarımdan.
Vay be.
<laughs> Demek ki ben hizmetçi.
Tarihi eser tutuyormuşsun kız sen.
Baksana tabaklar falan orada var hala.
Şunda ne yazıyor ya? Dur bakayım.
Matematik
Clothes falan yazıyor. Bak şunu bir okuyabildim.
hesaplamasını almış.
Aynen giderlerini falan mı şey yazıyor?
Education room diyor. Eğitim odası ve şeyler için.
Vay be, hizmetkarların eğitim odası.
Ama çok mantıklı.
Aa el işi bak, boya falan yaptıkları şey. Vay be.
Ama mantıklı yani. Çünkü çocukları doğuyor, burada yaşıyorlar.
Aynen. Hem de şey, şimdi çalışanın senin her işini görmesi lazım.
Aynen. Her şeyi bilmesi lazım.
Bilsin ki her şeyi. Aynen.
Mesela Cemile vardı ya.
Kocaman bir masa var yalnız.
Her yerde tavuk falan yiyorlar.
Bayağı iyiymiş.
Anam baksana.
Burada ziyafet bile verirsin ha.
Gel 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 gel.
Bak o onun galiba. O onun takımı bence. Hı. Bir poz verelim mi?
But sister dear, Mrs. Montague's design
Burada kardeşiyle dedikodu yapıyorlar şu an.
lived to eight.
Bak şurada peruğu var.
Point, Charlotte. The point, dear sister, is fewer books means a handsome husband with a
Kuşu da varmış.
Hala kocayla alakalı konuşuyor. Piyano var.
Vay, burası kimin odasıymış ya?
Burada işte genç kızlar şey yapıyorlar böyle dit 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 piyano çalıyorlar.
Ha, eğlenme odası. Kumarda oynuyorlarmış.
Dışarıya bakalım.
Dışarıya baktım da.
Aa, gelin.
Aa, evet. Elizabeth geliyor.
<laughs> Evlenmiş çok şükür. Anca bu dönemde evlenebilmiş.
Hala bir sürü gelen var. Bayağı ziyaretçisi var ama hiç kalabalık değildi gezerken.
Yani düşün, o kadar kişi evin içerisinde kalabalık yapmıyor değil mi?
Aynen. <laughs> Birbirimizi görmedik bile.
Wow. Sakin.
Çok sessiz. Ha.
Yemeğimizi yedik. Burası Antika. Yani yiyebileceğiniz en güzel pizzalardan bence. Yani bizim şu ana kadar denediğimiz en güzel pizzaydı.
Rastgele girdik ama iyi ki girmişiz.
İlk defa bu kadar güzel bir şey oldu.
Mediterranean yazısını görünce dedik burada belki helal bir şeyler vardır.
<laughs>
Harikaydı ya. Bayağı güzeldi. Mikrofonlarımızı aldık. Akşam da oraya yemeğe gidiyoruz bu arada.
Evet, akşam da oradayız inşallah.
Aynen. Şimdi şeye gideceğiz. Roma hamamı. Bugün şu ana kadar her şey çok güzel gidiyor. Çok şükür.
Elhamdülillah çok güzel her şey.
Umarım gün boyu böyle olur.
Evsiz olsun, hani böyle bir pis bir mekan olur falan girersin ya.
Evet.
Hiç öyle bir şey yok yani.
Aynen.
Her şey çok güzel, çok temiz.
Her şey lüks yani.
Evet. Hani bilmiyorum, belki daha önceden burada zenginlerin yaşamasıyla alakalı bir şey olabilir mi? Hani sonuçta üst mertebeden upper class denilen insanlar yaşıyordu.
Aynen.
Şu aşağısı hamam muhtemelen ama bakmak istemiyorum ben şu an oradan.
Oo, pis duruyor ama olsun.
Öyle değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi. Gel gezelim görelim.
Yalnız şey düşündüm yani. Romalıların 2000 yıl önce yaptığı şeyden adamlar şu an para kazanıyorlar.
Para kazanıyor. Para kırıyorlar hatta.
Ben aynen.
Bak diyor ki lütfen hamamdaki sudan içmeyin.
Oo.
İçmek için şifalı suyu pompa odasında bulabilirsiniz.
Oo.
Yani içmek için su da varmış herhalde.
Ya bakın.
Şuradan giriş yeri var.
Aynen. Basamaklar orada. <laughs> Mesleğin ne? Hamamda insanları selamlamak.
<laughs> Tellak falan da değil ama.
<laughs> Şey giymiş üzerine.
Tamam da insan tanı. Aynen. Çok eğlenceli bir iş bence. Bir sürü insan görüyor.
Güzel bence de. <laughs> Hop, buralar biraz kayıyor sanki.
Aynen. Ayağınıza dikkat edin.
Aa bak kardeş bak. Buradan da aslında su geçiyor bak.
Oha, su geçiyor, evet.
Bu aralar falan. Tarihin içine girdin kız.
Vallahi bir anda 2000 yıl geriye gittim.
Vay.
Uuu, bir şey diyeyim mi? Klostrofobisi olanlar falan buraya girmesin. Hamama gelen terliyormuş gerçekten.
Sonrasında
Çok sıcak.
onun espri yapası tutmuş. <laughs> Bir saattir suyu.
Bir anda aklıma geldi, çok sıcak.
Ha, üzerlerini değiştikleri bir odaymış burası da.
Artık giyindiler çok şükür.
Çok güzel yapmışlar ya böyle.
Aynen. Bu çok iyi.
Hani ekran yok aslında ama yansıma gibi böyle şey yapmışlar.
Cama yansıtmışlar.
Cam aynen. Çok güzel olmuş. Evet.
Aa, para atmışlar bak dediğin gibi.
Heh, buradan işte toplanan paraları sergiliyorlar. Buraya tanrılarına sunmak için para atıyorlarmış.
Yüzyıllar. Baksana.
Şaka gibi ya. Harbi çalışıyorlarmış.
Geçen kadın şey anlatmıştı, hatırlıyor musun? Çocukları bacalarda çalıştırıyorlarmış.
Hmm.
Bu İngiltere'deki bacalar var ya. Orada küçük olduğu için çocuk işçilik, o zaman işçiliği çok fazlaymış.
Çocuklar girebiliyor diye mi? Vay be.
Şimdi burada çocukları göstermişler bakın.
Sıcacık su. Al.
Beraber içelim.
Bunu sen al. İstersen. Sen dolduracaksın.
Çok mu sıcak?
Sen al.
Ben de alırım. Ben içemeyeceğim herhalde.
<laughs>
Kokusu bile çok kötü, içemeyeceğim.
Demir tadı geldi ya.
Neyse.
Harbi demir tadı. Bak hiç anlayacak. İç iç bir kafana dik ya. Şifalı iç.
<laughs> İçemedim. Çok kötü.
Bu kız Türkiye'de büyümemiş. Gazi bilmiyor. Kaplıca suyu içemiyor.
Ben hamamlı köyde büyüdüm.
Hamamlı köyde büyüdün ama bir hamam suyu içmemişsin sanki.
Bence kimse içmesin hamam suyu, çok kötüydü.
Çok güzel bak. İnsanlar keyif yapıyormuş yani burada harbi.
Baksana aynen.
Oyun oynuyorlar. Yüzü o. Heh, interaktifmiş. Onlar ne yapıyor?
Bunu giyindiriyor bak bir yerde. Bak burada yıkıyorlar.
Aa, rahat, tellak. <laughs> Şu kurbağa gibi yüzeni açsana.
Kadınlar bölümü.
Bacaklara bak şimdi. Kurbağa gibi. Birini atladım. Bu boya mı yapıyor? Bu boya yapıyor.
Aynen.
Bu
Bu yemek çıkarttı. İyiymiş ya.
keyiflerine düşkünlermiş. Şunu kapatsana diğerleri açılsın.
Aynen.
Bu
Bu iyi.
Bu fotoğraf YouTube bu.
<laughs> Bu
Kızıyor mu? Ne yapıyor?
ne yaptı be? Dilek diledi. Ha. Bak tanrıçası orada bence.
Tanrı.
Aha bak bu da ibadet ediyor muhtemelen. İbadet ediyorlarmış herhalde. Çok iyi ya.
Yıllar önce mesela şey yapıldı burası. Kullanılmayı bıraktı. Ama mesela o harabe halinden neyin nasıl olduğunu nasıl anladılar, değil mi?
Nasıl? Nasıl? Ha ne olduğunu mu?
Hı hı.
Evet değil mi?
Evet.
Şunlar çikolataymış. Eğer helalse almak isterim aslında.
Çok pahalı aşkım ya, ne yapacaksın?
Ama belki tadı çok iyidir. Türkiye'de şey var ya küçük madeni para şeklinde. Onlar güzeldi.
Dedem bize hep alırdı böyle.
Şu şeyler çok güzel kokuyor ya. Bak bunlar var ya. Harbi çok güzel.
Aynen. Bak keseye şey life bak, çok güzelmiş.
Bıktım da değil. Oo.
Aa bak senin dediklerin burada. Küçükler.
Evet. 5.95'miş bunlar da. Bu şehirde yaşayan birisi tarihin içinde yaşıyor ya.
Evet.
Adımını attığın her an başka bir tarihi yapı çıkıyor.
Çok eski binalar.
Her yana ayrı bir şey. Çok güzelmiş. Ve turist kaynıyor. Bayağı hareketli bir şey.
Aynen. Eğer burada yaşasaydık mesela sürekli yapacak bir şeyimiz olurdu muhtemelen. İşte bir gün git o nehir kıyısında bir şey iç.
Yani.
Ertesi gün gel burada.
Aynen canın sıkılınca gel bir yerde.
Aynen. İnsanın burada canı sıkılmaz gerçekten.
Nehrin kenarında gel çayını iç, bir şeyini iç.
Bu gittiğimiz şirin yer Jane Austen'ın hayatını ve yaşadığı dönemi anlatan küçük bir müze gibi. İçeride 1800'ler İngiltere'sine dair sergiler var. Dönemin havasını hissettiriyor.
Şu ana kadar biraz sıkıcı. Bence.
Hayatını dinledik yani.
Aynen. Şu kostümler falan çok güzel yani.
Aynen.
Değil mi? Bir de hani üst sınıf kişilerin yine sanırım kostümleri.
Kravat. Öyle mi yazıyormuş?
Aa böyle miymiş?
Kravat.
Tay değil mi?
Öyle şu an.
Kravat.
Belki eskiden öyleymiş işte.
Ya da şuna kravat deniliyor.
Ha, belki de.
Farklı bir şey.
Olabilir. Çok iyi değil mi?
Bak bu çocukların elbiseleri de bu şekildeymiş.
<laughs> Aynen böyle güzel.
Şu gecelik gibi değil mi?
Evet o gecelik gibi. Şu da erkek çocuk geceliği gibi.
<laughs> Çok tatlılar ya.
Solda ne var bak.
Wow.
Bunları onun muymuş?
Bunlar kendi elbiseleri mi acaba? Sanırım çünkü bayağı şeyin arkasına koymuşlar.
Yani evet.
Gel kokla.
Güzel. Bu da mı?
Of bu çok iyi kokuyor.
Bu normal çay kokuyor.
Bu mangolu sanırım.
Aynen.
Ay mangolu çay görürseniz için çok güzel kokuyormuş.
Şu.
O çok bir şey kokmuyordu.
Normal çay kokuyor. Normal. Dedim bu taşımak için.
Yani taşımak için.
Yine bir tekrar bir kanıt.
Hı, İnsanlar taşıyormuş gerçekten.
Evet.
Ben yani atlar taşır diye düşünmüştüm ama.
At olsa arkasında teker olması lazım.
Ne bileyim, evet doğru. Ya o kadar yapacaklarını düşünmemiştim aslında.
Lovely. And you try just the left of the stunning. Yes, just on the cheek. Excellent.
İlk defa böyle bir şey deneyeceğim. Ne yazalım?
Bakayım bir şiir yaz. Şarj bitmeden yaz artık.
Ama çok şey.
5 şarjın kaldı.
Ama çok şey.
Ben de yazmak istedim. Bir akrostiş yazıyordum.
Şey yokmuş ki.
<laughs> Bir ekip mi? Oo, çok iyi yazıyor yalnız. <laughs> İçim ürperdi o sesle.
Bu şirin yerin üst katında küçük bir tane de kafesi var. Ama rezervasyon yapmadan gitmeyin. Yer bulmak zor. Biz iki kişi için 37 pound ödedik ama açıkçası büyük bir heyecanla gitmemize rağmen çok da değdiğini düşünmedik. Eğer Jane Austen hayranıysanız belki uğrayabilirsiniz. Ama bence mutlaka görülmesi gereken yerlerin listesinde değil. Belki Oxford ya da Londra kadar bilinen bir şehir olmasa da Bath bence İngiltere'nin kesinlikle görülmesi gereken şehirlerinin arasında. Roma hamamları, tarihi dokusu ve şirin sokaklarıyla bambaşka bir deneyim sunuyor gidenlere. Eğer yolunuz İngiltere'ye düşerse kalabalıktan uzak hem tarihi hem kültür dolu bu şehri mutlaka listenize ekleyin derim. Artık videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.